Өмір тозып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қозғалып тұран болмау үшін заман ақыры кімге керек жұмыр басын жұртын.
Merhaba arkadaşlar. Türk Dünyası, Türk Tarihi kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Fatih Genç. Emeviler Ehl-i Beyt'e zulmettikleri gibi Türkmenlere de zulmetmişlerdir. Müslümanlaşma sonrası Türkler ve Ehl-i Beyt soyundan gelenler mazlumluk ortak paydasında birleşerek Emevi zulmüne karşı birlikte direnmişlerdir. Emevilerin başlattığı zulmü bir süre sonra Abbasiler de sürdürmüştür. Türklerle Ehl-i Beyt arasındaki sevginin en net göstergelerinden biri Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da Yezid'in adamlarından Türkistan'a gitmek için izin istemesidir. Hazreti Hüseyin biliyordu ki Türkler onu bağırlarına basacaklardır. Hazreti Hüseyin'deki Türk sevgisinin kaynağı Hazreti Ali'ye dayanmaktadır. Hazreti Ali kendi dönemindeki Türkistan'daki Arap ordularını geri çekmiş ve Türk yurtlarındaki Arap işgaline son vermiştir. Ehl-i Beyt soyuna mensup binlerce seyit, Emevi ve Abbasi zulmünden canlarını kurtarabilmek için Türk yurtlarına sığınmıştır. İmam Ali Rıza'nın Türkistan coğrafyasına dahil olan Horasan'daki çalışmaları Türklere mistik İslam inancını benimsetmiş ve Türkler Emevilerin dayattığı İslam'a direnmişken Ehl-i Beyt İslam'ına gönül vermişlerdir. Tarihsel verilere göre başlangıçta Türkmenlerin neredeyse tamamına yakını Aleviydi. Ancak süreç içinde çeşitli yollarla asimile edilerek Sünnileştirilmişlerdir. Bu nedenle eğer ki bir kimse Türkmen ise geçmişinde mutlaka Alevilik vardır. Nitekim yaklaşık 2 asır öncesine kadar Anadolu'daki Türkmen nüfusunun %75'i Aleviydi. Bu noktada özellikle izah edilmesi lazım gelen bir hususa değinelim. Seyitler ve onların kızları, oğulları Türklerle evlenmişler ve süreç içinde Türkleşmişlerdir. Bugün Anadolu'daki Alevi dedeleri işte bu ortak ailelerden türeyen nesillerden gelmektedir. Dolayısıyla Alevi dedeleri özbeöz Türkmen inanç önderleridir. Türklerin Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin'e olan sevgilerinin en büyük sonuçlarından biri de yazılan ve söylenen binlerce ağıt, deyiş ve nefestir. Bu ağıt, nefes ve deyişlerde Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin'e duyulan eşsiz sevgi anlatılmaktadır. Alevilerin büyük çoğunluğunun Türklerden oluşması da boşuna değildir. Türklerin arasındaki en yaygın isimlerin Ali, Ali Ekber, Ali Rıza, Hasan, Hüseyin ve Fatma olması da bu sevginin bir sonucudur. Muharrem geldiğinde Anadolu ve Türkistan'da milyonlarca Alevi Türkmenin Ehl-i Beyt ve Kerbela mazlumları için gözyaşı dökmesi de yine bu sevgi ve bağımlılığın göstergesidir.
Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin'e duyulan sevgi ve bağlılık Alevi Bektaşi yolunun özüdür, temelidir. Bu sevgi diğer İslami gruplarda da vardır. İslamiyet'i kabul etmemiş kimi Türk topluluklarda bile Hazreti Ali sevgisi vardır. Bu konuda özellikle Cengizhan'ı örnek vermek yerinde olacaktır. Cengizhan yasalarında yer alan 10. maddede Hazreti Ali soyundan gelenlerle ilgili şöyle denilmektedir. Ali Bek Talip oğulları olan hiç kimse vergi ve haraca tabi tutulmayacaktır. Şamani inançtaki Cengizhan'ın Müslüman Ali soyuna gösterdiği bu ayrıcalık Türklerin Ehl-i Beyt'e olan sevgisinin en somut kanıtlarından biridir. Türk tarihinde bunun yüzlerce örneği mevcuttur. Videomuzu bitirirken Ehl-i Beyt ve Kerbela mazlumlarının nezdinde tarihteki bütün mazlumları saygıyla anıyor, özellikle Hazreti İmam Hüseyin'in ruhaniyetini derin bir ürperme eşliğinde selamlıyorum. Müminlerin şefaatine nail eylesin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayınız. Esen kalın.